Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Son Kral oynuyoruz. Kesinlikle reklam değildir. Bakın, reklam değil. Bu bir sunucu. IP'yi de hemen vereyim. Çünkü hiçbir sıkıntı olmaz. Düzenle.
Ulan Galatasaraylı çoraplarını mı giydin?
Bakın. Bir dakika. Kamera tam görünmüyor. Al. <laughs> Neyse, gözlüktenmiş. Gözlüğü bir çıkarayım.
Jack. Parmaklı Max.
Oyna.sonkral.com. Sunucu adını istediğiniz yapın. Ben yeniden Son Kral yaptım. Çünkü en çok oynadığım sunucu. İşte katıldım. Login diyor. Bir dakika, şifremi göstermeyeceğim.
Şifreni gördüm.
Görmeyecekler, bir dakika. Şifremi unuttum.
Bakın bu bir kart. Kart alacağım.
Tamamdır. Çeker misin abi? Abi. Evet. Burası sunucunun başlat yeri. Lan! Çok gittim. Neyse, başlat yeri. Böyle şu anlık kar falan yağıyor. Yılbaşı geldiği için. Yani seversiniz.
Anne.
Korktum ama. Tabii ya. Neyse işte böyle. Burası da böyle. Şimdi bu sunucuda yapabileceğiniz 2-3 tane şey var. Birincisi, herkes gibi kasaba açabiliyorsunuz. Kasaba diye bir şey var.
Oğlum ben kola almışlar.
Kasaba açabiliyorsunuz ya da
Bir hamburger işte. Oo, burger.
şşt abicim, ya da vahşi doğa diye bir yer var. Zaten onu herkes bir dakika, anırmak istemedim.
Başım. Allah Allah.
Neyse, orayı herkes bilir zaten. Vahşi doğa, hop söylüyorduk. Bakın burası da benim kasabam. Serseri Market. Şurada yazıyor. Tabii ki de pek göremiyorsunuz. Bir dakika, ışığı kapatayım. Ve ışığı kısınca daha iyi oldu. Benim için de hiç fark etmedi. İşte burası da böyle. Şey, arkadaşımla burası da bizim market işte. Market yaptım bir tane. İşte arkadaşım da şey yaptı.
Kolay kolay ben.
Bir tane adamla biz kavga ettik. Bütün giriş, çıkış, yıkış. Yıkış nereden geldi bilmiyorum. Hepsini kapattı. İşte. Hepsini kapattığı için
Şimdiden daha uzun.
iyi oldu biraz. O adam bize durmadan musallat oluyordu. Normalce oynuyor zaten, gelip kesiyor. Bir dakika, PvP açık T. Hayır. T toggle PvP. Heh. Artık PvP'miz kapalı. En azından artık adamlar gelemeyecek.
İşte böyle yer. Kasabama gelebilirsiniz. T-spawn. Bir dakika, komutları görüyor musunuz? T spawn serseri market yazarsanız Serious mu? Tamam, halka açık değilmiş. Neyse, serseri market yazarsanız direkt
80 market.
Neyse.
80 market.
Abim sus. Direkt buraya denk gelirsiniz. İşte buraya geldiğinizde de burası bu arada uygun bir şeydir. Yani ne buluyorsanız alın. Az paradan satılıyor zaten çoğunluk. İşte burada iksirlerim vardı. O adamla savaşırken durmadan iksir alıyordu. Marketin içinde kapatmıştım. İşte öyle kaldı. O iksirleri yeniden geri dizeceğim. Çeviklik falan vardı. Görünmezliği ben hiç koymuş muydum? Koymuşum. Neyse, onu ben de kullanıyordum. Şöyle şunları da atayım içine yeniden oradaki sandıkların da. En azından sonraya uğraş çıkmasın.
Layla oh Layla. Ya.
İki tane gece görüşüne neden yetmiyorum? Ya dur la, ben anında sağlık hiç kullanmıyordum.
Oo.
Dur hadi bakalım. Açalım kapıları, kapatalım kapıları. Bu ne? Ateş direnciymiş. Ateş direnci. Hepsi ateş direnci değil. Kuvvet de var içinde ha.
Fazla fazla.
Kuvvetle ateş direncinin arasında ben hiçbir fark göremiyorum. Gece görüşü. Şunları atayım. Neymiş? Kuvvet. Kuvvet hiç kalmamış. Sonra bu ne? Patlayan iyileşme. Varmış. Ona en son koyacağım. Bu ne? Görünmezlik. İyi, görünmezliğim var. Bu arada sizde ekran çok parlıyordur. Yani normalde ben bilgisayardan oynuyorum. Ama telefondan çekebiliyorum. Neymiş lan bu? Sıçrama desteği mi? Kalmamış ki. Çevik. Bütün hepsi bitiyor ya. Hiçbir malzememiz kalmamış. T. Yanlış oldu. TPA. Arkadaşım oyundan çıkmış ya. Dur, MSG de değil. En uygun market bizimdir. Gelin. Yazdım. İşte burada da
Oha. Ayağınızı kırdınız.
afiyet olsun diyeyim.
Kasaba kurmuş biri Gold Master diye. Ben öyle bir adamı ya da YouTuber'ı tanıyorum lan. Bir şey Master ekibi onu deniyordu. Bunu yapıyordu falan filan. Çok tanıdık geldi bu Master. Koş kır. Bu arada ben 2-3 tane heykel yaptım. Flee komutuyla zaten açıkmış ya. Flee komutuyla göstereyim. Bu şöyle değişik. Bunun anlamı seni koruyacağım mı? Seni koruyacağım dostum, evet. Bunun anlamı şey korkunç yazıyordu da işte gaz şu gözlerinin yerinde falan değişik şeyler vardı. Maddi durumum yetmedi. <laughs> Fakirim. Neyse onu yaptım. Sonra bu da büyük bir taş yazıyordu orada. İşte ben de yaptım da birazcık şuraya bakınca şempanzeye benziyor.
Şempanze.
Neyse. Orayı ayarlayacağım ben bir gün. İşte bu videoyu da ben çekerim diye açtım. Kanalın ilk videosu olacak. Takip edebilirsiniz. Etmeyebilirsiniz. Yani ben diğer YouTuber'lar gibi takip edin diye yalvarmayacağım. Ama takip ederseniz çok mutlu olurum bak. Ayrıyetten diyeyim ben onu. Sıçrama iksirim varmış. Ana! Dur, sıçrama vardı değil mi burada? Bug'a girdi lan oyun.
Oyun bug'ındı.
Çeviklik, sıçrama desteği. Evet, şunu atayım. Bu ne? Patlayıcı ateş direnci. Al işte, attık boş yere. Hayır, altı da etmedi. <clears throat> Neyse işte burası da öyle bir kasaba. Size farmlarımdan bahsedeyim. Kaktüs farmı, fakir olduğum için bir tanesi yetmedi. Neyse bakın bu kaktüs farmı. Yapımı çok kolay. İstediğiniz bir blok. Tek elimde olan blok bu olduğu için bunu kullandım. Neyse bakın. Böyle merdivenleri koyuyorsunuz, tamam mı? İstediğiniz kadar yana uzatabilirsiniz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika, benim karıştı. Benim karıştı. 1, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok yapıyorsunuz. Bakın tam sınırına denk geliyor suyun. Daha yani akmıyor. İşte bakın. Öyle yapıyorsunuz. Sonra kaktüsleri koyuyorsunuz böyle. Aralarına çit koyuyorsunuz. Siz tabii ki de büyük yaptıysanız şöyle yerlere de koyun. Ama böyle yapınca şu ikisi yetiyor. Benim gibi az bloklu yaptıysanız. İşte burada da aynısını yaptım. Bu da bakın şuradan dur, bunu malzemeyle gösterebilirim daha. Elimde bir tık ben bu vardı. Onu da buradan alayım da.
Nerede? 4'müş. Neyse bakın. Bazıları şuraya denk geliyor. Şöyle denk geliyor bak. Hızlı gidiyor, oraya çarpıyor. Ben ilk onu direkt böyle düz gelecek vuracak diye böyle yapmıştım da sonradan böyle kapattım işte. Buraya denk gelenler de fırlıyor işte, düşüyordu falan. Böyle oluyor. Sonra bakın buradaki huni sistemi böyle geliyor geliyor geliyor. Buradaki bambu farmının çalışmasını da gördünüz. <laughs> Neyse bambu farmı böyle gidiyor. Bambu farmına denk getirdim. İşte buradan gidiyor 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 gidiyor. Burada şeker kamışı farmına denk geliyor. Hatta kırıverdim. Şuradan da fırlatıyoruz. Tabii ki de otomatik bir makine bu. Neyse en sonunda bütün huniler bitiyor. Buraya depoluyor. Normalde bu çok yüksekti. Aha, gözünüzün önünde büyüdü. <laughs> Arkadaşım bunu bullara falan gözlemci koymuştu da ben uğraşmayalım dedim. Çok uğraşmadan az işle bitirdik işte. Çok işimize de yarıyor mu? Geçimimizi ya şunlar satılabiliyor. Bunların farmını ben boşuna yapmam. Bunlar satılabiliyor. İşte ben de bunları satarak bambu, şeker, bir dakika ya şunu kapatayım. Kaktüs, şeker kamışı, bir de bambular satılabiliyor. Biliyorum görüntü çok kötü, envanter çok parlıyor. Ama şu bambu yazıyı okuyabiliyorsunuz sanırım. Neyse işte şunları da slash sat komutu var. İşte bunlarla böyle satıyorsunuz. Falan filan. Hop, yanlış yazdık. İşte bu videoyu da öyle kanalımın ilk videosu olsun diye açtım. Ananı. Yukarıdan bakmaz olaydım. Dur onu kaldırmam lazım. Görmüyorsunuz tam mı? Lan nerede bu? Aa! Susuyorum. Yok. Nerede bu? Abi masası. Hey, ipeksi dokunuşlu net herit kazmam. Kesin arkadaş bunu okuyacağımı bildiği için yaptı. Burayı göstereceğimi bildiği için yaptı. Senin gibi arkadaşım A. Dur A kalsın.
Parlaklık full olmasa da ben görüyorum ama siz şu anda uzağa göremiyorsunuz. Bir dakika. He, benim buradaki planım vardı. Bunu size de anlatabilirim. Şey yapacağım. Şu bütün farmlar vardı ya. Nerede o? Şu iki farm. Bütün demeyelim. Şuradaki iki farm. Bunları <clears throat> şuraya daha çoğunu yapacağım. Böyle 5-6 tanesini falan ön öne koyacağım. <clears throat> Hatta şu anda onun sistemini mi çeksem lan? Onun sistemi var bir de onun. Dur. Birazcık kasılayım, onun taslağını yapayım. Kasılayım. Zaten kasılığım. Neyse işte ben onun bir taslağını yapayım. Aha. Redstone yenileyici arıyorum ben ne zamandır. Buradaymış. Birkaç gündür arıyordum. Hem bugün sizinle marketi de geliştireceğim. İşte marketin halini görüyorsunuz. O adamdan sonra bütün market bir poka sardı. Neyse şunu da bir atayım. <clears throat> İşte o adam gelecek diye. O sizde siyah beyaz görünüyor lan uzak. Neyse bu videoda bu kadar işte. Hop telefon gidiyordu. Yapacak hiçbir şey yok. Ben yapacağım öteki videoda. Size söyleyeceğim yani. Yapasım vardı da şu anlık cık vazgeçtim ya. Ama yapacağım öteki video. Şu anlık ben malzeme toplamak için madene gidiyorum. Git bak gel. Tamam. İşte.
Yok babam.
Bağırma hayvan.
<laughs> Asıl sen hayvan.
İşte ben video çekiyorum da. Babam sorumlu var. Bakın işte bu adamı da bütün her şeyi bitirdiğim andaki o ev. Ben adama şey dedim. Şu PvP'deki adam tak.
Biraz takabilir miyim?
İşte şuradaki PvP'deki adam arkamdaki villada benim arkadaşım var kes dedim. O bak böyle geldi geldi hileli bir de. Böyle zıpladı girdi. Girdi falan.
Gözlüğü gözlüğü taktık.
Neyse bekleyin.